Samsar bugün sizlerle Flyride Fly, right, fly right Cold Trade diyeceği gördüğünüz kimi aktarsın da benim. Bunun karşılığında neler verdim göstereyim size bu arada dostlar. Um, Trade bir kansaya girer sizlerle. Gördüğünüz kimi verdiğilerin Flyride right Cold bunları verdiler. Ve Trade demeye başlıyor. Yani gedeği ilk bölümünden düşünüyorum. Var dostlar 869 deyicisiniz mi click açmışamsa? Mistik click aldım, yanında dedim baxın mən işləmiş click açmışam. Love yazdı atınısın. trade Ne vereceğiz sen? Ne Bir üstüne binmeyi cazı vermediler. Fıyı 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 fıyı. Dostlar bu sefer sıra az ederiz. Ben hani de bastım çünkü Kobi'nde çok değerli petti bilirsiniz de. Farm Eagle'i alabilmersiniz ala de. Fly portrait right bot. Çoxlu, çoxlu, çoxlu. Ama sen bir follow mu? Ne, ben 9 tane right bot. 9 fly right bot vereceğim. Asıl bu turtle'dan değerli dostlar. Verdi şeylerini bak. Neyse, ama siz hiç olmasa bunlar itemler, bunlar itemlerini verirler onun üstüne. ama bazıları kendileri dostlar. Gördük ki bunları verdim, Verdi Var, verdi. kabul eee eee gördüğünüz gibi penguen var. Eda bu trade'da. Hayır siz. Ne ne. Ondan bende var. Gel. Hansı server'a şey gizem pis. mahke iki mahke Fıy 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 Bir bir kolay nice Ben bunun fly ride'ını verdim Tabii. Gerçekten onu galiba vermeliydim Ama fly'ını bilmiyorum şimdi dostlar Şimdi bu DG trade'den aldım bunu Buna göre Wow, geçen. Var dostlar, bu turtle-dan çox dəyərlidir deyim sizə. Bu Flared Concord, Flared. Bilmən, baxsan da trade-dir dostlar. İnşallah satacam yemə. Ki indi çox dəyərli petlərdən birisidir, kondu. Hə, dostlar, bacım da bir dənə rare right pet verəcəyəm ona. Kelperin zadır, o da şey görə dostlar, şey görə verməlidir. biz mənzi girdik. Neydi? Uduzan right pet verəcəydi. Mən oldum, right pet verəcəyəm ona. Əm e, dedim o da istədiyindən right pet olaraq kəlpərin verəcəyəm ona. Ə e, Avstraliya O da Avstraliya çıxanda bacımda right pet belə 15-18 dənə idi. Çünki right Turtle olmuşdu. Fly Turtle-a 9 dənə right pet vermişdi. Paçamda. Paçamda qəbul eləmişdi. Təbii ki, 9 sənə aid petəy verilməlidə. Verdiyi şeylərə baxın. Dostlar, bunlar heç vaxt olmaz. Olmaz. Əyəsizdir bu. Buna ancaq 9 atlayarak. Öylə. İndi dəyərlidir, də həm də tatlı şpetli bu. Heç verəcəyimi istəmirəm, sadəcə videoya görə mən bunu trekləyəcəm. Hmm. Verdiği şeyler geçen değildi. Yani bütün envanterim var yine yokunu vermeliydi bana. Skimmer. Skimmer. Bu arada dostlar 4 Robux çekmeyi düşünüyorum. Ondan da gedib özümə e, Brookhaven'a xarj demək üçün. Bu arada olsa Brawl Stars sonlayıram. Mən sadəcə videosunu sizdən çəkmirəm. 11300 nəsə ne, kupayam. Bir gün sizlerle onun videosunu çəkə bilərəm. Əgər istəyirsinizsə video, əgər Brawl Stars videosu çəkməmi istəyirsinizsə, mənim kanalıma abunə olun, videolarıma like atmaq unutmayın. Bu arada size sizə dediyim kimi, əm başlamışım başlamışam e, takipçime verdim bir daha Right Pet'a unsuz e, vermiş abi Right Pet bir tane e, siz de Right Pet istiyor ama neydi ben e, öz dostumdaki değil ben seni istiyorum her yerde e, neydi e, neydi dedi e, atıp unsuz abonaza like atır videolarım ona Right pet vermiş Pet vermiş hem unsuz e, ondan sonra da ee, bu arada hamıya daldıram hamı. İyi elemez gelken tek şeyler bunlar Kanalıma abone olacaksınız. Videoma like atacaksınız. Ee, bu kadar. Bir de altı adım yazacaksınız. Bitti. Tarda. Bu kadar. Bu kadar bastı. Onu göre. Bu arada dostlar başımda Fly Right Evet Fly yani Right Right e, Pig olmuştu. Ama işte kov olmamıştı. Ben de kov oldu. Um, ama inşallah Allah bacıma değil. Şöyle böyle çünkü e, değerli bir petlerden birisi. Mesela istiyorsa biz kendi server değişiyoruz. Ama video saklıyorsam. Ay. Tulayım ya da. Üstüne minik bir şey yazacağım. Ve... Dostlar gördüğünüz gibi yeni server geldim. Ama zengin server'a Bahalı server'a oxşamır Ona göre ümidim yoktu buradan da Ka... Tabii ki Trader Sıcağı Nicarevo 0... 07 Elephant Bu sabah da verebilirsem ben istemeyeceğim Hmm, good. But... Mm. Yazdım yaxşı da ama bloklarına çıkıyor. Yer gede, ben vermeyeceğim. Geç diye. Çıxdı Bu arada dostlar, Brokeven kodu var bir tane AFK. Bir tane AFK yazsa şey olur. Ellerimiz açılır, gelir sizlere. Ben onu insanları korkuturdum, hayal etmeye geldim. Şimdi ki bunu ikna Al bunları. İşte dersin. Var bunların çoklu petler var yalan değiller. Ben bir defa görmüştüm birisinin hesabını salmıştı. E, Tabii ki de e, o da şey video çekeceğim onu. Hesabını götürmüştü. O da işte petlerini bakıp vereceğim. Aldım hesabı, account aldım ama gördüm e, meskem yan adamızda. Gördüm ne dedi? Frost, Frost her şey var idi. Ona göre. ə nə idi? Onu gördüm də tez öz petimi götürdüm. Ondan sonra da öz petimi götürdüm, heç onun petini vermədən də çıxdım. Əməli nə idi? Onların petini götürsəm ona ayıb olacaqdı, ona görə götürmədim. Dirf bir, bir də təklifdirə. Heç, heç bax. Dostlar bunlara heç baxmayın. Şaxsan skammerdələr. Slot 3-2 mi attılar. <laughs> zıfı zıfı. Şimdi de bu. Şimdi de var? Zaya. Küçük ortalıklar şey var, var bilmem Məqalə ne, neonu səvir mənə. Bu arada dostlar, sizin eskini mi dəyişdirmək istəyirəm. Bir də trade-ləri bağlayım. Trade-ləri bağlayım bir də q. Am, eskini mi dəyişdirmək istəyirəm. Gördünüz kimi bütün saçları çıxaracağam. Biraz üstünü de değiştirdim. <laughs> Bir dakika. De Değerli dostlar geldim. Yalnız kime saç değiştirdim. Dostlar animasyonumu da değiştireceğim. her şey kalacak. Yüz. Saç seçeceğim. Bunu. Ondan da şey, onda zombi, aha bu kadar, bakış, <laughs> neyse şimdi trade'lerimi açabilirim, açtım, ev oynayamadım, bu arada dostlar adınızı gizlemek istiyorsanız buradan ayarlara girirsiniz, shadow, hide, buna basırsınız. şimdi bakın size göstereyim shadow'u, show, BİR Adı ne Dragon ben bilmem Eskiden olsa bile vermem. Gelme, Gelen trade'ini desline'e bir ara Gelme, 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 Gelen Trade, gelme, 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 gelme. trade, trade at me. Atana deadline. Benim annem. Benim 909 var bu arada. Of babacığım çok senin. Var dostlar bu buradan da bir ekmek çıkmadı. Bir tane çörek çıkmadı buradan. Bir de çıkmadı. Yani söylerim size. Hiç ne çıkmadı buradan. Ponyx. Bu dostlar iki der legendir geldiğim size Ponyx ile Goldhorn. Sen Right Pet'in çok bekliyorsan. Çünkü dostlar ben o vaxtları Right Pet'im yokuydu. Ha? Ama e, böyle Iı, bu giftlərdən legendar arabalar çıxır. Şəxsən mənim giftdən legendar araba robotu çıxartdım. Bir dəqiqə dostlar. Hə. Dostlar, ıı, mən Smol giftdən robot çıxartdım. Onun içində məni ikinci robotu izlətdik. Petlər və zaman pet da onları verərək özümə rank keçirdim. Gördünüz ki, baxın da yandı da. Salam. Am dosa bu seviyeden. Ben, ben, ben de onu dedim. Kreatine bak. Bu arada efsane efsane teklifi gel ama yazacağım olsun, ya kötü. bu nasıl? Ben onu hayatım çok değerli. Yok hayır kız onun ne onun hiç değerli değil. Bak. <laughs> Nakha. Neyse dostlar sizlerle de server değişelim. Aaa oktif. Neyse. Nadia trade atıyor. Neyse dostlar en yakışıklı serverden geçelim. Dostlar trade serverına girebilmedim ne yazık ki. Çünkü trade serverında çok değerler verirler. Ona göre en... Dostlar, vardı size bir şey demək istəyirəm. Gəldilər ki, buna Pearl Turtle Lazada-dan pul verəm, inanmayın. İnanmayın, çünki yalandır, ancaq Mega səgərlə. Dostlar, mən bir dəqiqəyə gəldim. Gəldim dostlar, gördünüz ki, aha. Videoya ancaq başlayabildim. Bu vardısa, deyirəm, yan 900-ləri NeoFlare versələr. razı yani dokuz ne onun elemi olsun biliyorsunuz çok çok zordu günler kesip mesela ben ilk ne onu ben trade demiştim özüm elemiştim mesela ne on dok ee, o vaktleri rahat pekim zarmaya koydu dobları full grubunu elemiştim gördüğünüz gibi köprünün altında yer var orada ne on özüm için mega ne on elemek ama o vaktleri hiç mega ne on elemeyi bilmiyordum neceydi Dört bir mega neon elemiye elebilmeyenler ele ele diyeyim. Dört tane neon eliyorsunuz. El Oradaki köprünün altına girirsiniz. Orada dört neonu full grow neyisiz. Ondan sonra da hamsın koyup mega neon eliyorsunuz. El Bu kadar asansı. Hiç on trade atmadı adamsa. Ben tradelerim bağlıdır ki dostlar. Bakak sizlerle. Yo dostlar trade -out. ha. trade attı. Ne vereceğim ben? Ha? Girecek miyim Aa. Girebilmem ki Çakalı gör Hiç değer değil Pöy. Hiç değer değil Hele bilir ki Şikayet amma hiç bak onları vermem Bir ara da bazı dostlar çünkü bazen skem yedi sonra bıraktı Kem dediğim boş bir yani jump trade attı jump ne fly D boş boşuna kabul boş boşuna kabul edeyim ben sana el adamla vardı kabul edeyim basacaktım ki dejlan. Bu arada sonuna zengin cam büyüdü. Bir şey de değişti. İndi gelin şimdi danışırsın sen. Ha. Ha. Ama sen eşler için yiyin. Heş ne heş ne. Çünkü fakir bilir. Nasıl? Neyse. Ne bak. Roman yok. Ben bir ve, e, trade dikansam sizlerle göstereyim. Ekim trade asamak tezine bu trade kabın trade'den bağlanın. Evet, istemiyorum ben kovu trade edeyim. Tezi bir de bağlayalım trade'lere. Aha. Sizlere göstereyim bir şey. Arda da trade kans. Baka. Öncelikle kimi kovu bela aldım. Bence o hem adam kendi. Ha. Gördüğünüz gibi flyers. Ama sen de biz kendi yani e, bunu aldım. Otur verdim boş boşuna. Fakir Bakın. Bak. Kayısı. Bak. Gördün. aldım o Bak. Bak. Bilal, ha. Bilal, verdim, Black Panther, Black right, Black Panther vermiş ama buna. Gold Pen Gun vermiş buna. Kod Fly Token diye şey kod. Fly Token. Fly Token. Fly Token almışam. Klas, bülərdir, token vermişti. Bir tane de Kelperim vereceğim. size dedim. Bakın böyle petler verdim fosil kaldı. Bu da nasıl boş boşladı. Boş ne on Fly et bir verdim. Gülerim. Tekrar mı bağlamışam bilir. Ba Gelmiş yani kimi hani, ha indi açtı. açtım. Açtım. Bu Bilmem bu yok. Right hand frog Dünyada gördüğüm en çirkin teklif bu herhalde. Ben bunu bir Şey Bence en iyi Ne en iyi? Hayır. Tipe baktı. Bu arada dostlar, bacıma mistik mu muaça bilmiyordu. Ben hiç açmamışım. Ama oynamıram da. Ama oynamıyım. Bacıma mistik şansını Yok ya, onun adı mıydı? Düzesinde sarı gelen olduğunu <laughs> Viral, ha Biden Biden Ha gördünüz kim dostlar bizlere bu Biden'ı e, neydi şey bilirdi Legendary Akas Akası Pony da bunu bildi. Bunlar Pony burada düşür. Yani hayal kırıklığı. Ben olsam bu Hayden seçerdim ama Phoenix daha değerlidir. Neyse. Bacıma gördüğünüz gibi Mystic Leg aldım. aldım. Güler. Güler. Bacımı çağırıyorum. Aha de burada bu. Bu bir yol gelmiş diye ya, yanımıza. Trade attı bana yani, bir yol. Can saklama zorunda kalmıştım. Anlıyor, anlıyor. Güler bazım sonra güler geçti bu neyse biz gideyen yaksı mystical edge bilmen varsa dostlar geçti güzel bir şeyler Şöyle. Uy dostlar en yaksı bu videonun sonuna gelmeyi. eğer benim videanda çok yapacağım 就拉群看看嘛，阿不掉么拜拜。